Arkadaki inşaata baktın mı baba?
Baktım kızım baktım. Her yere baktım. Yok.
Ya ilan falan mı assak belki bir gören olmuştur.
Ha ben ofisten çıktı alırım akşam yapıştırırız duvarlara.
Yapıştırın kızım, yapıştırın. İşimiz gücümüz kalmadı, bir de köpek arayalım.
Ya siz bu bahçe kapısını aralık falan mı bıraktınız? Nasıl gider ki bu hayvan?
Biz mi suçlu olduk şimdi Veli? Ya sen köpeği tam sağlam bağlayamadıysan? Köpeğin ruhu serseriymiş, kapıyı da aralık görünce fıytır vermiş.
Ya ne bileyim nereye gider, ne yer, ne içer. Barınamaz ki o hayvan sokaklarda.
Ay merak etme Veli, senin gibi bir saf bulur, alır evine.
İnşallah.
Ay gıcığına demedim vallahi, içime dert oldu şimdi. Sen dedin ya cins diye. İşte o yüzden biri almıştır, evinde besler, bizden de iyi bakar.
İnşallah.
Teyzem aradı mı hiç?
Sana ne oluyor üçtür sorup duruyorsun? Sabah sabah dedikodu mu aranıyorsun?
Yok ya, merak ettim gece ne oldu acaba diye. Yani teyzem bence boşanır. Kadınlık gururu bunu kaldırmaz.
Aman teyzem de gururunu arasın. Geçtiğimiz yılda yakalandık ya eniştem böyle gece kulübünden çıkarken. Teyzem ne yaptı? Hiçbir şey. Oturdu saksı taklidi yaptı.
Bu sefer farklı. Yani bu sefer daha ciddi. Anne dün izledik ya televizyonda, ben öyle sezdim diye dedim.
Kız ciddidir tabii. Sonuçta multimilyoner adama kancayı taktı. Ama bak ben diyeyim, havasını alır. Eniştem onun gibilere pabuç bırakıp yuvasını dağıtmaz. Ne oldu? Kız teknede gezdiğiyle, yediğiyle, içtiğiyle kaldı. Ahlaksız, <clears throat> boynu altında kalsın.
Ya deme öyle. Bizim de kızlarımız var.
Bizim kızlarımızla onların ne alakası var Veli? Seninki de laf yani. Günahları boynuna, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Anaları babaları da biliyordur da ses çıkarmıyordur.
Senin söylediğin laf mı? Ya hangi ana baba razı gelir böyle bir şeye ya?
Ay niyeymiş? Ucunda milyonlar var. Herkes bizim gibi gurur abidesi değil.
Ay üf, tamam sıkıldım ha. Teyzem sizin kadar mesele yapmamıştır.
Aman o da bıraksın adamın peşine o zaman. Aşk değil belli ki sevmiyor. Ben yani ben benim hissettiğim oydu.
Sana ne oluyor kız? Sen niye tutuyorsun eniştenin metresini?
Ya tutacağım eniştemin metresine. Ben aşkı savunuyorum.
Aşkımı savunuyorsun annem. <laughs> Etlerini yolarım senin. Kız teyzem boşanırsa ne olur biliyor musun? Biz sahipsiz kalırız, arkasız kalırız.
Aysel, bak fazla mesai falan ezdirme kızım kendine. Ağırlığını koy. Sen o şirkette düz bir çalışan değilsin. Holding sahibinin akrabasısın.
Hmm, sorma.
Mesela internet mi çekmiyor? Mesajım iletilmiyor. Ne? Aa, profil fotoğrafı görünmüyor.
Kime gönderdin mesajı?
Didem'e.
Hı, geçmiş olsun, engeli yemişsin.
Anneciğim, kız benim Fatoş'a gönderdiğim mesajda öyle olduydu ya. Manyağa bak, engellemiş beni.
Ben villaya gidiyorum.
Ha, yok otur otur otur. Gitme, karışıktır şimdi onlar.
Ya Nefise iğnesi var. Şimdi gitmezsem kızar.
Gitsin bırak. Bana bak, bir haber duyarsan bana da mesaj at yavrum.
Ha, tamam.
Neye güldün sen öyle?
Hiç. Biri almadıysa uzağa gitmemiştir, buluruz.